Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü tarifimiz oklava kılıfı. Yıllar önce çeyizimize hemen ne yapardık? İlk önce oklava kılıfıyla başlardık. Oklava kılıfımızı örerdik ve de derli toplu bir şekilde kılıfımızla duvarımıza, kapımıza asarak oklavalarımızı derli toplu bir şekilde kenarımıza koyardık arkadaşlar. Ben bugün sizlere bunun tarifini vermek istedim. Gerçekten yani kullanılması gereken bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Derli toplu bir şekilde. O yüzden bunun tarifini ben sizlere vermek istedim ve de güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde videomu başlatıyorum. Haydi şimdi hep beraber tarifine geçelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, oklava kılıflarını biz eskiden iş orlonuyla örerdik. Elimde de iş orlonumuz vardı. Tığım da ona göre uygun bir şekilde 14 numara tığ kullanacağım. Şimdi oklava kılıfımızın ilk önce alt kısmından başlıyoruz. 10 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. 10 adet zincirimi çektim ve bir halka oluşturuyorum. Bu alt tarafından halkamızı oluşturduk. Şimdi dolgularla dolduracağız. Halkamızın içine 3 defada bitirmek üzere dolgularımızı yerleştiriyoruz. 3 4 5 6 7. İlk önce ne yapacağız? Alt tarafını yapacağız. Üst tarafı zaten sadece zincirle olacak arkadaşlar. Bakınız, halkamızın içine dolgularımı yerleştiriyorum ve devam ediyorum. 17 adet ilmek yani dolgularımı doldurdum arkadaşlar. Şimdi bunu hemen başından bu şekilde tutturuyorum. Bir sıra daha öreceğiz dolgularımızı. Daha sonra sadece ve sadece ne yapacağız? Zincire devam edeceğiz. Şimdi başında tekrar 3 tane zincir çektim. Bu şekilde dolgularıma devam ediyorum. 3 4 5. Şimdi bunu yukarı doğru oklavamızın uç kısmı arkadaşlar bu. Yukarı doğru zincirlerimize başladığımızda zaten yuvarlanacak. Ben size birazdan tarifime devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine dolgularımızı tekrar yerleştiriyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bu arada gerginliklerin olmaması için bir iki tane batıyoruz arkadaşlar. Mesela bir dolgu dibine iki tane dolgu dolduruyoruz. Şimdi arada bir iki adet dolgu dolduracağız. Bu böyle yuvarlanması için. Mesela şimdi bir tane dolgu yaptım üzerine. Şimdi ikinci de bir tane yapmıştım ya arkadaşlar. Tekrar dibine bir dolgu daha dolduruyorum. Ne oluyor? Burası böyle yuvarlaklanıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bir dolgu. Arada gerginliklerin oluşmaması için. Tekrar iki dolgu. Tekrar bir dolgu. Tekrar ne oluyor arkadaşlar? Bakın yukarıya doğru yuvarlanıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bir adet fazladan dolgu. Tekrar iki dolgu ve tekrar bir dolgu. Arada gerginlik olmasın diye ve yuvarlanması için bakınız. Şimdi burası bir tepecik oluştu arkadaşlar. Şapka şeklinde tepeciğimiz oluştu. Bunu arkadaşlar bir sıra daha dolgumuzu yapalım ki şurası tam böyle net olsun diye. İkinci sıramız tam 27 adet dolgumuz oldu. Bakınız tepesi de yuvarlandı. Şimdi bir sıra daha öreceğiz ve artık zincir işlemine geçeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3. Hemen dibine batıyorum. Tam oklavamıza denk geldi arkadaşlar. Tekrar dolgu şeklinde devam ediyorum. Artık dolgumuzun son sırası. Arada tekrar 2 adet batıyorum ki gerginlikler oluşmasın, yuvarlağımız bozulmasın diye. Arada şey yapıyoruz. 2 defa dolgu dolduruyoruz. 1, 2, 3. 3 defa da bitiriyoruz. Tekrar bakınız. Harika bir şekilde devam ediyoruz. İki dolguyu arada yapın arkadaşlar. Çünkü bunun tam tepesi oturdu. O yüzden hani gerginlik oluşmasın diye arada. Çok arada.
Dolgularımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi hemen şu dibine de batalım. Gerginlik oluşmasın ve bunu şöyle tutturalım. Bu kadar kolay. Bakınız dostlarım. Tam 3 sıra yeterli. Bakalım şöyle tekrar. Tam. Tam arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi hemen ne yapıyoruz? 7 zincir çekiyoruz. Artık sadece ve sadece zincir ve batma şeklinde devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen 1, 2, 3, 4. 4 sonrasına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4. Dördüncü tepeye batıp çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4. Dördüncü tepeye batıp çıkıyoruz. Bu şekilde artık zincir halkalarımıza başlamış bulunmaktayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir. 1, 2, 3, 4. 4 sonrasına batıp çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4. Bakınız canlarım. Artık bu sadece ve sadece zincir ve batma işiyle devam edeceğiz. Gerçekten eskiden ilk önce çeyizimize oklava kılıfı örerek başlardık. Ama gerçekten ihtiyaç olduğunu ben çok fark ettim arkadaşlar. Çünkü oklavamı köşeye koyuyorum. Mutfağımın köşesine ne kadar olsa da bunu kılıfını takıp da duvara asmak daha mantıklı geliyor bana. Şimdi bu dibine tekrar batıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Zincirlerimizi şöyle tekrar bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 tane zincirimizi battık ve çıktık. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir 5 tane ile şuraya bir geri dönüşümüzü sağlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar bunun tepesine. Artık bu boşlukların tepesine batmaya devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar bu boşlukların tepesine. Bu çabuk oluyor arkadaşlar. Zincir ve batma şeklinde olduğu için, dolgu olmadığı için çabucacık olan bir model. 5, 6 ve 7. Bakınız hemen şu boşlukların tepesine batıyoruz.
5, 6 ve 7. Tekrar buraya batıyoruz. 5, 6 ve 7. 7 zincir diye hatırlıyorum arkadaşlar. Zaten de bakınız. Gayet hiçbir sıkıntı yok. Ve de şahane. Tekrar 7. Bu şekilde devam edeceğiz. Burası tam demin az önce tutturacağımız yerde. Orayı karıştırmayınız. Sıkıntı yok zaten. 5, 6 ve 7. Bakınız. Bu şekilde döne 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 örüyoruz. 6 ve 7. Bakınız canlarım. Harika bir şekilde yollarımıza devam ediyoruz. Tekrar batıp çıkıyoruz. Eğer oklavalarınız standart değilse, daha kalınsa ya da daha inceyse ona göre ölçüsünü siz kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde bu şekilde öre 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 ne yapacağız? Devam edeceğiz. Bakınız. Ay, o eski günleri hiç özleyeceğimiz aklıma gelmezdi arkadaşlar ki artık özlemeye başladığımızı fark ettim. Tekrar batıp çıkıyoruz. Tekrar 7 zincir, 5, 6 ve 7. Tekrar batıp çıkıyoruz. Aynen böyle döne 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 kılıfımızı örüyoruz arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Şöyle tekrar bir deneme yapalım. Hani içinizin rahat olması için. Bakınız oklavamızı taktık. Zaten bu şimdi bu ucu tam oturdu arkadaşlar. Ucunda hiçbir sıkıntı yok. Bunu zaten böyle astığımızda tam burası da esneyerek yukarı doğru devam gelecek. Oklavamızın boyutuna göre tamamen ördükten sonra ucuna sadece asmak için uzun bir zincir öreceğiz ve de bu kadar. Bakınız tepesi tam oturdu. Hiçbir sıkıntı yok. Artık bu zincirlerimize devam ediyoruz ve sonra biraz daha ördükten sonra videomuza veda edeceğiz canlarım benim. Değerli arkadaşlarım, döne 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 artık oklavamın ölçüsü tamamen bitti. Bunun ölçüsünü kendi oklavanızın uzunluğuna göre ölçerek yapacaksınız. Bakınız şimdi şöyle göstereyim. Oklavamıza takıyoruz. Tam tam bu ölçülerle yapınız. Bakın oklavama taktım.
Bu şekilde bakın tam ölçümüz tam oldu arkadaşlar. Bu zaten biraz uzun örmüşüm ben. Onu biraz söktüm. Çünkü bunu astığımızda tam bu şekilde dek gelecek. Bakınız harika bir şekilde, çok güzel bir şekilde örgümüzü bitirdik. Şimdi bunu sadece asmak için zincir bölümümüz kaldı ve de sarı renk çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten ben bu kılıfın ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Derli toplu güzelce duvarımıza, kapımızı asacağımız bir şekilde oklava kılıfımızı bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi hemen bunun son işlemini de yapalım. Videomuzu bitirelim. Şimdi artık işlemimizin sonuna geldik. Şuraya da bir tane yapalım. Köşeliği dek getirelim. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ördük. Battı çıktı şeklinde döne döne ördük arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Artık çok basit bir işlemimiz kaldı. 30 tane zincir çekerek artık işlemimizi tamamlayacağız. 20 oldu. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30. Şimdi bu köşeden buradan battı çıktı yapmıştık zaten. Şöyle tam ortalama yapıyoruz ve karşıya batıyoruz arkadaşlar. Bunu ortalıyoruz. Bakınız. Bu ne oldu? Asmamız için tam bir sapı denk gelmiş oldu. Şimdi buraya tekrar şöyle bir batalım arkadaşlar. Şöyle geriye dönüşümü sağlıyorum. Geriye dönüşümü sağladım. Hemen şöyle normal sık iğneyle dolduracağım ve bu zincirimizin zayıf kalmaması için şöyle zincirimin üstüne 30 adet zincirimi çektim. 20 de çekebilirsiniz daha kısa istiyorsanız şayet. Bu şekilde sık iğneyle zincirimin zayıflığını kaybettirmek istiyorum. Zincirimin üstüne hemen dolgu yapıyorum. Arkadaşlar bu model gerçekten çok kolay. 2 saatte ördüm, bitirdim. Oklavamı şimdi takacağım. Duvarımı asıp işlemimi bitireceğim arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakınız. Ben biraz askısını uzun çektim arkadaşlar. 20 adet de çekebilirsiniz zincirine. Bu şekilde tamamlıyorum. Bakınız. Sapımız sağlam bir şekilde hazır oldu. Hemen şuraya da şöyle bir battı çıktı yapıyoruz. Bu şekilde battı çıktı yaparak artık sağlamlığımızı elde ettik. Kesiyorum ve ipimi yok ediyorum. Şöyle ipimi de yok ediyorum arkadaşlar. Hani kopmaması çıkmaması için güzelce düğümümü atıyorum. Artık kılıfımız hazır.
Oklavama geçirdim. Buradan duvara, çiviye, kapının arkasında olan askılıklarımızı atıyoruz ve oklavamız derli toplu bir şekilde duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi oklavanızın uzunluğuna göre, kısalığına göre, büyüklüğüne göre bunu ölçerek öreceksiniz. Bu şekilde asılacak ve de harika bir şekilde derli toplu duracak. Biliyorsunuz eskiye dönüşlerimiz artık devam ediyor. Eskileri özlediğimizi fark ettiğimiz için bu şekilde size bir hizmet sunmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Daha daha değişik güzel modellerle birlikte olmak dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için, beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayınız. Beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.